Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün kimi masaya yatırıyoruz?
Bugün İbni Haldun'a başlıyoruz ve bu isim bütün bildiklerini unutturacak kadar büyük bir isim.
Oo, iddialı bir giriş oldu.
Kesinlikle. Çünkü İbni Haldun sadece bir tarihçi değil, modern anlamda tarih biliminin, tarih felsefesinin ve en önemlisi sosyolojinin kurucularından biri olarak kabul ediliyor.
Sosyolojinin mi? 14. yüzyıldan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bak, ünlü İngiliz tarihçi Arnold Toynbee onun için ne diyor biliyor musun? Herhangi bir zamanda, herhangi bir ülkede, herhangi bir zihin tarafından yaratılmış en büyük tarih felsefesinin sahibi.
Vay, bu biraz abartılı bir hayranlık gibi geldi kulağa. Adam resmen fan kulübü başkanıymış.
Sadece o da değil ki Philip Hitti gibi bir başka dev isim de onu açıkça tüm zamanların en büyük tarihçilerinden biri ve sosyolojinin kurucusu olarak tanımlıyor. Yani karşımızda gerçekten de zamanının çok ötesinde devasa bir zihin var.
Peki tamam anladım, adam bayağı önemliymiş. Herkes önünde eğiliyor. Ama sürekli tarihçi deyip duruyorsun.
Evet.
Yani ne yapmış? Oturup kralların savaşlarını, kim kiminle evlenmiş, hangi sarayda hangi dedikodu dönmüş, bunları mı yazmış? Bütün bu övgüler bunun için mi geliyor yani?
<laughs> Aslında tam da bu noktadan başlıyor her şey. Evet, o bir tarihçiydi ama kendisinden önceki tarihçilere baktığında, hatta en güvenilir kabul edilen Mesudi, Taberi gibi isimlere baktığında devasa bir sorun görüyordu.
Hı hı.
Eserlerin akıl almaz yanlışlarla dolu olduğunu fark ediyor.
Yanlış derken, tarihlerimi karıştırmışlar, isimlerimi yanlış yazmışlar, ne gibi yani?
Çok daha temel, çok daha derin bir sorun, bir yöntem sorunu. O zamanlar tarihçiler önlerine gelen bir haberin, bir rivayetin doğru olup olmadığını anlamak için hadis biliminden miras kalan bir yöntemi kullanıyorlardı.
Hadis biliminden mi?
Evet, buna kabaca kişi eleştirisi diyebiliriz.
Kişi eleştirisi, bu ne demek tam olarak?
Bir haberi sana getiren, nakleden kişi güvenilir, dürüst, sağlam karakterli biri mi değil mi sadece ve sadece buna bakıyorlardı.
Ha, anladım.
Yani haberi anlatan kişi sağlam biri ise anlattığı olay da kesin doğrudur diye kabul ediyorlardı. Bütün mantık buydu.
Fena bir mantık değil gibi sanki. Yani yalan söylemeyen, dürüst birinin anlattığına inanırsın, bu doğal değil mi?
İşte İbn Haldun'un dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Diyor ki bu kesinlikle yetersiz. Hatta saçma.
Oo.
Çünkü haberi anlatan kişi dünyanın en dürüst, en güvenilir insanı bile olsa, anlattığı olayın kendisi akla, mantığa, hayatın doğal akışına aykırı olabilir. Yani.
Düpedüz imkansız olabilir.
Vay canına. Önemli olan sadece haberi getirenin dürüstlüğü değil, Asıl önemli olan haberin içeriğinin mümkün olup olmadığıdır. Yani o kişi eleştirisi yerine olay eleştirisi dediği yepyeni bir kapı açıyor.
Anladım, anladım. Bizimki bir nevi Orta Çağ'ın teyit orgu gibi çalışmış.
<laughs> Aynen öyle.
Peki, güzel de bir olayın mümkün olup olmadığına nasıl karar verecekmiş? Elinde sihirli bir küre mi var? Neye göre ölçecek bunu?
Sihirli bir küre değil ama ondan daha güçlü bir şeyi, yepyeni bir bilimi icat ediyor.
Yeni bir bilim mi?
Evet, adı İlmi Umran. Yani medeniyet bilimi ya da bugün bizim anladığımız şekliyle toplum bilimi, yani sosyoloji.
Ne? Adam durmuyor, yeni bir bilim mi icat etmiş? Bu umran bilimi dediğin şey tam olarak nedir, ne işe yarar?
Konusu doğrudan insan toplumunun örgütlenmesi, yani toplumsal hayatın ta kendisi.
Amacı ne peki?
Toplumların nasıl işlediğini, nasıl geliştiklerini, kurumlarını, geçim yollarını, yönetim biçimlerini, her şeyine.
Her şeyini.
Kısacası toplumları yöneten doğal kanunları ve düzenlilikleri ortaya çıkarmak. Ve en önemlisi yaklaşımı. Toplumu ahlaki veya dini ön yargılarla nasıl olmalı diye değil, tamamen nesnel bir şekilde gerçekte nasıl olduğunu inceliyor. Tamamen neden-sonuç ilişkileri kurarak.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Toplumun doğal kanunları mı, fizik kanunu gibi mi yani? Bu biraz fazla iddialı değil mi? İnsanlardan bahsediyoruz, atomlardan değil.
Kesinlikle. Tam olarak bunu söylüyor. Nasıl ki fiziksel dünyanın kanunları varsa, toplumların da bir doğası, bir yapısı ve işleyiş kanunları olduğunu savunuyor. İşte bu yeni bilim, tarihçinin elindeki en önemli ölçüt olacak.
Yani bir nevi filtre.
Aynen. Bir tarihçi önüne gelen bir haberi bu umran biliminin süzgecinden geçirdiğinde o olayın toplumsal kanunlara göre mümkün mü yoksa imkansız mı olduğunu anlayabilir. Böylece tarihe yanlışların sızması engellenir.
O zaman bu umran bilimi aslında tarihe hizmet eden bir araç. Peki bu durumda tarihin kendisi ne oluyor? Sadece olayları alt alta yazmaktan mı ibaret?
Asla. İbn-i Haldun için tarih anlayışı kökten değişiyor. O, tarihi ikiye ayırıyor. Yüzeysel yani zahiri tarih ve hakiki yani batıni tarih.
Yine yeni kavramlar. Aç bakalım nedir bunlar? Biri magazin, diğeri bilim gibi mi?
Haha, fena bir benzetme değil. Yüzeysel tarih. Tam da senin başta dediğin şey. Sadece olayları anlatan, geniş kitleleri eğlendiren hikayeler bütünü.
Anladım.
Hakiki tarih ise olayların ardındaki nedenleri araştıran, nasıl ve niçin meydana geldiklerinin derin bilgisine ulaşmaya çalışan bir çaba.
Olayların kaynaklarını ve nedensel açıklamalarını veren bir disiplin.
Tarihe bir derinlik katmış yani.
Şimdi sıkı dur, çünkü bomba geliyor.
Haydi bakalım.
İbn Haldun'a göre bu hakiki tarih artık bir felsefe disiplinidir. Açıkça kaynağını felsefede bulur ve onun bilimlerinden biri olarak sayılmayı hak eder diyor.
Bir saniye, bir saniye, şimdi kafam yandı. Demin adamın toplumu fizik kanunları gibi nesnel kanunlarla inceleyen pozitif bir bilim kurduğunu söyledin. Şimdi de tarihin bir felsefe olduğunu söylüyor diyorsun.
Evet.
Bu nasıl bir çelişki? Bilim mi, felsefe mi? Karar versin.
Hah, işte şimdi meselenin en karışık ve en heyecanlı yerine geldik. Çünkü bu çelişki İbn Haldun'un kendisinde var.
Nasıl yani?
Bir yanda bütün sistemini felsefi temeller üzerine kurup tarihe felsefedir derken, öte yanda meşhur eseri Mukaddime'de Felsefenin Reddi adında koskoca bir bölüm var.
Ne? Felsefenin reddi mi? <laughs> Bu inanılır gibi değil. Kendi bindiği dalı kesmek bu olsa gerek. Felsefeyle felsefeyi mi reddediyor yani? Ne yapıyor bu adam?
Aynen öyle. Bu bölümde felsefenin, özellikle metafiziğin insanı sağlam bilgilere ulaştıramayacağını, aklın alanının vahyin alanına giremeyeceğini söylüyor. Bu sözleri onu tıpkı Gazali gibi felsefe karşıtı, geleneksel bir sünni düşünür gibi gösteriyor.
E peki hangisi doğru o zaman? Adam filozof mu, felsefe düşmanı mı? Bir bölümde övdüğü şeyi diğer bölümde yerin dibine sokuyor.
İşte bütün mesele bu ve bu soru modern İbn Haldun araştırmalarını tam ortadan ikiye bölmüş durumda.
Ciddi misin?
Evet, iki büyük kamp var. Bir grup diyor ki onun asıl görüşü bu, felsefe reddidir. O, Gazali'nin sadık bir takipçisidir ve dini inancını felsefeden üstün tutmuştur.
Anladım. Yani dindar alim kimliğini esas alıyorlar. Felsefi yönü sadece bir teferruat. Peki diğer kamp ne diyor?
Diğer grup ise tam tersini, çok daha radikal bir şeyi iddia ediyor. Diyorlar ki bu reddiye bölümü yaşadığı dönemin baskısından korunmak için yazılmış bir tür kamuflajdır. Bir taktik yani. Asıl düşüncesi Farabi ve İbn Rüşd gibi büyük filozofların geleneğini devam ettiren tamamen akılcı ve felsefi bir görüştür.
Vay canına. Yani kendini korumak için mi yazmış o bölümü diyorlar.
Tam olarak öyle. Gerçek İbn Haldun sistemini kuran o cüretkar filozoftur. Diğeri ise sadece bir maskedir.
Gerçekten inanılmaz bir ikilem. Yani karşımızda ya inancını korumak için felsefeyi eleştiren dindar bir alim ya da radikal fikirlerini söyleyebilmek için kendini gizleyen cüretkar bir filozof var.
Aynen öyle. Ve bu tartışma bugün bile devam ediyor.
Müthiş.
Peki size şunu sorsam, İbn Haldun kendisine miras kalan anlatıları, tarihleri sorgulamak için bir akıl süzgeci, bir umran bilimi yarattı.
Eğer siz de onun bu yöntemini alıp bugün size sunulan haberlere, sosyal medya akışınıza veya resmi tarih anlatılarına uygulasaydınız, acaba hangi genel kabul görmüş hikayeler birdenbire imkansız görünmeye başlardı?
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda da İbn Haldun'la devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.